Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere Loominity Event geldi. Loominity Park'tı galiba buranın ismi. Şu an hatırlamıyorum. Neyse. Ee, ve hiç de düşündüğümüz gibi olmadı. Ciddiyim, hiç de düşündüğüm gibi olmadı. Yani tahminlerimden sadece Obsidragon R B'si çıktı. Onun dışında tonla R B getirdiler. Obsidragon getirdiler. Ee, Cynamoth getirdiler. Aynı zamanda Cynamoth'un modelini de değiştirdiler. Eleguana'yı getirdiler. Eleguana'nın da modelini elden geçirdiler. Glacia'da ve Arceros'a geldi. Doğal olarak Novadeaus'a da geldi. Fazla R B geldi. Bunun yanında e, bir tane de e, neydi? İsmini unuttum lan. Ha, Singel, Singel. Singel'e de arkadaşlar bir reskin getirdiler. Böyle yazla alakalı limonata içerisinde duruyor falan. Çok tatlı olmuş bu arada, ben onu çok sevdim. Gexplo'da e, şöyle <laughs> bir yani top reskini getirmişler. Herifi top yapmışlar. E, hatta durun bir size e, yakalayabildiğim R B'leri göstereceğim. Şu kutuda olması lazım. Gexplode'lar da burada. Bura değil. Egant'tan kalma bunlar. Ee, heh. Singel burada arkadaşlar. Çok tatlı olmuş lan. Ben çok beğendim. Evrimini merak ediyorum. Onun dışında e, Solnecta diye bir Loomian getirdiler. Bu Loomian Loominity Event'in efsanevisi şu an arkadaşlar. Yani roaming'i. Yani çok havalı duruyor bu arada. Ben çok beğendim dizaynını. O yüzden kendisinin P V P'sini yapıp test etmeyi planlıyorum. Onun dışında Cinamot'ların renkli versiyonları ve R B versiyonları geldi. Cinamot böyle bir şey oldu. Redesign'ı cidden çok güzel bu arada. Ben çok beğendim. Eski Cinamot'ta nasıl desem çok bir duygu yoktu bana kalırsa. Heh, bir de şey geldi. Şu geldi. Nukichi. Yani bu alfası bu arada. Ee, şey Nukichi abi, yani diğer YouTuber'lardan duyduğum kadarıyla bir Tanuki Loomian'ı. Tanuki'yi biliyor musunuz bilmem ama ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum aslında. Bunun evriminde biraz obez gibi bir şey oluyormuş anladığım kadarıyla. Evrimini yapacağım. Bu arada bu da bunu da P V P yapabilirim çünkü görünüşünü çok beğendim. Ve evet, Obsidragon'lar. Öncelikle Wisp'siz yani düz R B Obsidragon'a gelelim. Ee, bu, bu ne? Heh.
Kendisi arkadaşlar direkt olarak şu tenis mini game'inden e, yüz ticket'a alınabiliyor. Şu Reis'den alacağız. Şurada Rainbow Obsidragon var. Bunu al, bunu alabiliyorsunuz direkt ama kendisinin takas içerisinde hiçbir değeri yok. Onu size söyleyeyim. Yani belki birilerine kakalayabilirsiniz. Zamanında ben öyle Chuchiv kakalanmıştım. E, takaslanmıyor sanmıştım bu dükkandan alınan Chuchiv'i. Takaslanıyormuş. Ondan sonra bir de Wisp'li var. Yani şu an hatta size direkt olarak görünüşünü dışarıda göstereyim. Eleguana'ya da geleceğiz. O da orada. iki tane var. Şöyle. Ha bu arada e, fark etmişsinizdir. Obsidragon'un e, nasıl desem duruş animasyonuna ve modeline de birazcık el geçirmişler. Yani çok havalı olmuş bence bu. Yani bayağıdır oynamıyordum oyunu. Belki sonra e, bundan önce de getirmiş olabilirler bunu da bilmiyorum. Bu arada çok e, değişik gidiyor. Neyse, büyük ihtimal benim internetten dolayıdır. Bundan sonra Eleguana. Abi Eleguana çok tipsiz bir <laughs> Loomian'dı. Şu an biraz daha böyle güzel gözüküyor. Yani nasıl desem biraz daha şey e, kişilik katılmış diyelim. Çünkü Eleguana da çok eskiden kalma bir Loomian evrimi. O yüzden de kendisi outdated oldu biraz design olarak. Şu an mesela daha güzel duruyor böyle. Ama şu an ben bunu görsem mesela Light Electric demem. E, Light Earth falan derim ya da Electric Earth falan derim. Onu büyük ihtimal değiştirmediler değil mi? Evet. Electric Light hala. Ee, nereye koyacaklar? Şöyle. Tamam. Ee, onun dışında Solnecta dediğim gibi arkadaşlar yeni roaming'imiz. Onun içinde e, tenis mini game'ine gideceğiz. Oyun içerisinde şeyler çıkıyor. Şöyle çiçekler çıkıyor. Bunların üzerine gelip alabiliyorsunuz. on tane çiçek olduğu zaman size göstereceğim yere gideceksiniz. Orada Solnecta'yı çağırabiliyorsunuz. Aynı Niyamure ve e, şey var ya. Neydi? Niyamesis'di galiba diğerinin ismi. Onları nasıl çağırdık? Onun gibi çağıracağız. Yine bir pedestal var. Oraya koyacağız. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Abi. Şurada bir pedestal var. Buraya on tane çiçeği götürüp burada bir taç yapıyoruz. Ya da tam bir taç değil ya bu. Çünkü taç biraz daha şey oluyor, değişik oluyor. Ve boom. Allah katından iniyor yanımıza. Ve böyle. Yani tatlı duruyor da ben bunun gamasını istiyorum ya. Gamasını çıkartmak isterim. Neyse şimdi çıkalım.
Onun dışında size söyleyebileceğim farklı bir şey var mı diye bir düşünüyorum da. Bildiğim kadarıyla yok. Zaten size çıkabilecek Loomian'ların ihtimallerini yani birlikte şey vereceğim. Ee, bir liste vereceğim. Ha bak şimdi aklıma geldi liste deyince. Kozmiyorlar geri geldi zaten. Ee, bu Kozmiyorlarla birlikte iki yeni Kozmiyor rengi getirdiler. Her türlü havada ortaya çıkabilen e, bin iki yüz ellide bir mi ne? Siyah ve beyaz Kozmiyorlar geldi. Ben hatta siyah Kozmiyor'u yakalamıştım, size bir göstereyim. Yani ilk gün güzel bir siftah yaptık. Ama en büyük siftahı Fuat yaptı bu arada. Onun neler yaptığını görmek istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. O S S'leri atıyor oradan. Bakayım nerede o? Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Nerede lan? Şurada değil mi? Şu galiba. Evet. Siyah. Yani ben bunu daha açamadım. Açınca da gösteririm büyük ihtimalle de. Yani siyah Kozmiyor. Yani bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık yani like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen ya. Bana biraz destek olun. Bu videoları çekerken çok uğraşıyorum diyebilirim. Aslında o kadar da uğraşmıyorum da neyse, siz yine de şey yapın, like atın. Hadi bay bay.